Herkese merhaba. Hadi gelin Türkiye'de sinema salonlarını sallayan o filmlere bir bakalım. Hani o milyonları peşinden sürükleyen, rekor üstüne rekor kıran filmler var ya, işte bugün onların zirve mücadelesine tanık olacağız.
Hemen soruyu patlatıyorum. Türkiye'de bugüne kadar en çok izlenen film hangisi acaba? Aklınızda bir isim belirdi mi? Bakalım o isim doğru çıkacak mı yoksa zirvede hepimizi şaşırtacak bir film mi var?
Tamam, lafı daha fazla uzatmıyorum. Geri sayım başlasın. Hazır mısınız? Listemizin 5. sırasıyla açılış yapıyoruz. Ve listemize 5. sıradan giren yapım
Tam tamına 6 milyon 480 bin seyirciyi sinema salonlarına çekmiş bir film. Rakam gerçekten çok etkileyici, değil mi?
Evet, bu devasa başarının sahibi, hepimizin kalbine dokunan, arabesk müziğin babası Müslüm Gürses'in hayatını anlatan Müslüm filmi.
Hemen bir basamak yukarı tırmanıyoruz. Dördüncü sırada kim var dersiniz? Rakam biraz daha artıyor. 6 milyon 572 bin. Neredeyse 100 bin kişilik bir fark var. Yani rekabet gerçekten de çok sıkı. Ve bu koltuğun sahibi, Türk sinemasının gördüğü en büyük prodüksiyonlardan biri. O unutulmaz tarihi epik Fetih 1453.
Ve evet, artık ilk üçe girdik. Yani işlerin gerçekten ciddileştiği, rakamların akıl almaz seviyelere ulaştığı yere geldik. Buradan sonrası gerçekten başka bir lig.
Bakalım podyumun üçüncü basamağında hangi film bizi karşılıyor?
Vay, 7 milyon sınırına dayanmışız. Tam olarak 6 milyon 980 bin kişi. Bu gerçekten muazzam bir rakam.
Bu inanılmaz başarı tabii ki Ahmet Kural ve Murat Cemcir ikilisinin fenomen haline gelen komedisi Düğün Derneği'ye ait. Hala repliklerini ezbere biliyoruz, değil mi?
Ve işte o an geldi. Son iki. Zirve için kıran kırana bir mücadele var. Acaba Türkiye gişesinin tek ve mutlak kralı kim olacak? Tahminleri alalım.
İşte zirveyi gerçekten milimlerle kaçıran listenin 2 numarası.
7 milyonu epey aşmışız. 7 milyon 374 bin. Resmen kendi ligini kurmuş bir rakam bu. Ve bu rakamın sahibi tahmin edenler olmuştur, bir gişe fenomeni Recep İvedik 4. Yani bu seri için rekor kırmak artık bir alışkanlık.
Peki ama durun bir saniye. 7 milyon 374 bin izleyiciyi geçen ne olabilir? Yani Recep İvedik 4 gibi bir devi tahtından indirmeyi başaran film hangisiydi?
İşte o an geldi çattı. Karşınızda Türkiye sinema tarihinin zirvesi, gişenin tek hükümdarı. Ulaştığı rakam ise akıl almaz. Tam 7 milyon 437 bin seyirci. Bugüne kadar yanına bile yaklaşılamamış bir rekor.
Ve zirvenin sahibi. Yine yeniden bir kez daha aynı seriden Recep İvedik 5. Evet, yanlış duymadınız. Recep İvedik kendi rekorunu yine kendisi kırmış. Bu, bir serinin gişeyi nasıl domine ettiğinin, seyirciyle nasıl inanılmaz bir bağ kurduğunun en somut kanıtı olsa gerek. Peki, bu liste bize ne anlatıyor? Yani Türk sinema izleyicisinin gönlünde yatan aslan ne? Komedi mi, dram mı, tarih mi? Gelin şu rakamların ardındaki hikayeye biraz daha yakından bakalım. Şimdi listeyi şöyle bir bütün olarak önümüze koyalım. Bakın, zirvedeki iki Recep İvedik filmi ile diğerleri arasındaki makasın ne kadar açık olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Resmen kendi başlarına bir yarış içindeler. Komedi türü zirveyi parsellemişken onu bir tarihi epik ve bir de biyografik dram takip ediyor. Çok ilginç bir dağılım.
Ama asıl hikayeyi şu grafik anlatıyor bence. Bakın, Recep İvedik 4 ve 5'in çubukları, diğerleri de çok başarılı filmler olmasına rağmen resmen gökyüzüne uzanıyor. Bu durum sadece komedinin zaferi değil, aynı zamanda seyircinin kalbine dokunan, benimsediği bir karakterin ve serinin zaferini gösteriyor. Rakamlar yalan söylemez. Peki, gelecekte ne olur dersiniz? Bu liste değişir mi? Acaba bambaşka bir türden, mesela bir bilim kurgu filminden bir şampiyon çıkar mı? Yoksa komedi, Türkiye gişesindeki bu sarsılmaz krallığını ilânihaye sürdürür mü? İşte bu sorunun cevabını zaman ve tabii ki biz, yani seyirciler verecek.